Van'ın İpekyolu Belediyesi yepyeni bir hizmeti daha vatandaşın ayağına getirdi. İpekyolu Belediyesi Bostaniçi Eğitim Köşkü'nde kadınlara yönelik ücretsiz saç ve cilt bakımı yapıldı.
İpekyolu Belediyesi Bostaniçi Eğitim Köşkü'nde kadınlara ücretsiz saç ve cilt bakımı yaptı. Kadın ve Aile Hizmetleri Müdürlüğü tarafından ilçedeki kadınlara yönelik yapılan saç ve cilt bakımına Eğitim Köşkü'nde kuaförlük hizmeti alan kadın kursiyerler de katıldı.
İpekyolu Belediyesi Kadın ve Aile Hizmetleri Müdürlüğü olarak Van'da ilk defa Bostaniçi Eğitim Köşkümüzde bir hizmete e, imza attık. Burada e, şu anda yoğun bir ilginin gösterildiği bir hizmet bulunmakta. Saç bakımı ve cilt bakımını ücretsiz e, uzmanlarımız e, eşliğinde yapmaya başladık. E, gerçekten güzellik uzmanımız e, Sezgin Hanım ve e, kuaför e, kuaför hocamız e, Gül, Gülhan Hanım e, bu hizmeti vermekte. Kadınlarımız da büyük bir e, ilgi göstermekte. İlk adımımızı Bostaniçi Eğitim Köşkü'nün civarında oturan kadınlarımızla yaptık. Niçin bu kadınlarımızı tercih ettik? Çünkü buradakiler hem merkeze ulaşımının uzak olması hem de maddi imkansızlıklar sebebiyle çok da rahatlıkla kuaförlere ya da güzellik uzmanlarına başvuramıyor. Ancak biz bu hizmeti ayaklarına kadar ücretsiz olarak getirdik. Şu anda da bizi mutlu eden, yüzümüzü gülümseten bir ortam var içeride.
Saç ve cilt bakımından faydalanan kadınlar ise ilk defa böyle bir hizmete denk geldiklerini, ücretsiz olduğu için ayrıca çok memnun olduklarını dile getirerek emeği geçen herkese teşekkür ettiler.
Belediye başkanımıza buradan çok teşekkür ediyoruz. İmkanlarından dolayı biz mahalle sakinleri olarak tanıt, duyduk tanıtımı ve geldik. Cilt bakımı, saç bakımı, her şeyi yaptık. Buradan belediye başkanımıza tekrardan teşekkür ediyoruz verdiği imkanlardan dolayı. Bu hizmetten gayet memnunuz. Van'da ilk defa böyle bir yerin açılması, böyle imkanların sağlanması biz bayanlar için de çok önemli.